Biliyorsunuz maske, mesafe, hijyen denetimine çıkıyoruz her cuma. Vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz. Sorun, şikayet varsa dinliyoruz. Var mı bir sorun?
Sağ olun, sağ olun. Yok.
Bir sorun yok.
Yok.
Nasıl, vatandaş takıyor mu maske?
Uyarmaya çalışıyoruz.
Uyarıyoruz biz de.
Uyarmaya çalışıyoruz. Kendimiz için.
Kendimiz için tabii. Merhabalar, kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler, nasılsınız? Hoş bulduk, sağ olun. Maske, mesafe, hijyen denetimindeyiz. Maşallah herkes maskeli, sıkıntı yok. Dikkat ediyoruz değil mi? Vatandaşlardan da böyle uymayan olursa ikaz ediyor muyuz? Peki, hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Biliyorsunuz her hafta belki sanal alemden takip ediyorsunuzdur. Maske, mesafe, hijyen denetimine çıkıyoruz. Arkadaşlarımızdan uyarıyoruz. Ben de bir hal hatır soruyoruz. İyisiniz.
Allah şükür. Siz iyisiniz.
Sağ olun. İşler nasıl?
İşte biraz pandemi oraya düştü ama yine elhamdülillah. Bugün aratmasın Allah'ım.
Evet, çok şükür diyoruz. Dikkatiniz için teşekkürler. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı olsun yeni göreviniz.
Allah razı olsun. Size de hayırlı işler olsun. Böyle esnafı ziyaret ediyoruz, sohbet ediyoruz. Özellikle bu son pandemi döneminde dikkat etmemiz gereken hususları hatırlatıyoruz. Ama genelde Beykoz'da riayet ediliyor. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. İyi günler.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun.
Kolonyamızı alalım.
Tabii ki.
Çubuklu'da sayılar biraz yüksek. Dikkat ediyoruz değil mi?
Evet. Kesinlikle Kaymakam Hanım. Biz de haberdarız zaten. Muhtarımız da sağ olsun bilgi veriyor zaten.
Evet.
Çok dikkat ediyoruz.
Yani inşallah beraber aşacağız. Sizin desteğinizle.
İnşallah, inşallah.